Onde a vida passar.
Vay kardeşlerim benim. Yaşınız kaç?
on iki.
on sekiz bende, eyvallah, memnun oldum.
Abi on sekiz yaşında.
Hı hı.
Hayabusa mı?
Evet, babam aldı.
Abi bence baban seni istemiyor yoksa yok.
Neden?
Hayabusa olmasın yoksa.
Ciddi misin?
Ciddi.
<laughs> Almaz mıydı Hayabusa?
Yanından geçmezdi.
Ve karşınızda Hayabusa Vol iki. Bundan bir önceki çektiğim Gen iki kasa tam bir milyon izlenmişti ve herkes benim kadar heyecanlanmıştı ve onun açılışını tam şurada yapmıştım. Şimdi Gen üç, yani en son jenerasyon Hayabusa ile beraberiz şu anda ve size çok detaylı bir şekilde bu canavarı tanıtmak, sürmek, neler hissettiğimi anlatmak istiyorum. Çok heyecanlıyım ve bu heyecanı sizle beraber yaşayabildiğim için gerçekten şükrediyorum, mutluyum. Beni çok heyecanlandıran, korkutan, garip duygular besleyen bir Hayabusa, karşımdaki Hayabusa ve gördüğün gibi bir koleksiyon değeri olan bir Hayabusa, tam yirmi beşinci yıla özel olarak üretilen Glass Blaze Orange renginde bir Hayabusa, yani alev gibi, cam gibi parlak anlamına gelen bir turuncu renge sahip. doksanlı yıllarda Honda bir motosiklet üretti. C B R bin yüz X X Super Blackbird'tü. Sonra işte bu gördüğün marka Suzuki dedi ki eğer onlar bizden daha iyisini üretiyorsa biz onlardan daha iyisini yapabiliriz deyip bu canavarı doksan dokuz yılında üretti. Hayabusa Japonca'da doğan kuşu anlamına geliyor. Vahşi bir hayvan, yırtıcı bir hayvan, avını tek hamlede yakalayabilen bir hayvan ve işin komik tarafı Super Blackbird dedim ya, işte besin zincirinde de aslında doğada o kuşu avlayan hayvan tam bu karşında gördüğün Hayabusa'ydı. Yani doksanlı yıllarda Suzuki ile Honda arasında güzel bir atışma oldu ve Suzuki bu yarışı gerçekten önde bitirdi diyebilirim. Daha da enteresan şeyler oldu arkadaşlar. Tekrar yine doksanlı yıllara dönecek olursak bu motosikletin en önemli tarafı Suzuki Hayabusa tarihte ilk kez üç yüz kilometre hızı geçebilen, en yüksek hızı çıkabilen ve seri üretimi olan ilk model arkadaşlar Suzuki Hayabusa. Çok ikonik bir motosiklet, özel bir motosiklet. Herkesin en azından motosiklet sürmesen bile ya bir Suzuki Hayabusa vardır dediği, ağzına takılmış, bir sağdan soldan duyduğu bir modeldir Hayabusa ve şu anda yirmi beşinci yıl özel makineyle şöyle bir seninle beraber baktığımda o kadar etkileniyorum ki, böyle o kadar uzun bir motosiklet ki gerçekten baktığımda çok ağır hissettiriyor. iki yüz altmış kiloya yakın bir ağırlığı var. Bugün çok teknik bilgi vermeyeceğim. Süreceğim motoru, hissedeceğim. Çünkü acayip heyecanlıyım. Yolda herkes bakıyor. Suzuki Hayabusa'nın tarihine birazcık değiniriz. Ama şu an çok terledim. Gelin bunları sürerken bakalım. Makinenin ebatları falan o kadar büyük ki ama çok korkutucu gerçekten. Ama ben artık burada konuşmak yerine seninle beraber yola çıkmak istiyorum. Yolda zaten konuşuruz. Acayip heyecanlıyım. Hava çok sıcak. Birazcık terimiz soğusun. Hadi gelin.
Gördüğün gibi modlarımız A modunda ve her şey birde. Yani şu anda bana makine en az müdahale edecek modda. Tamamen yüz seksen yedi beygirin hepsini alacağız. yüz elli Newton metre torkun hepsini alacağız ve makinede tüm o elektroniklerini en az müdahale edecek şekilde bize destek atacak. Çok müdahale etmeyecek. Yani aslında biz bizeyiz. Hayabusa çok akıllı bir motosiklet. Gen ikiyi sürmüştüm. O videoyu da yukarıdan izleyebilirsiniz. Onda sadece A B S vardı. Bakalım bu nasıl hissettirecek. Çok heyecanlı bir video olacak. Ben Hayabusa'ya her bindiğimde kalbim böyle atıyor. Bir gün öncesinden heyecanlanmaya başlıyorum. Aslında bu mesleğe ilk başladığımda da motosikletler beni çok heyecanlandıran aletlerdi ve bir motosiklet sürmeden önce önceki gecesinde birazcık heyecanlanırdım. Şimdi o his çok motosiklet sürdükçe geçse de Hayabusa'ya binince <laughs> işler birazcık farklı oluyor. Bu çok değişik, çok ikonik bir motosiklet arkadaşlar. Gerçekten şakası olmayan bir motosiklet. Eğer kadrana bir saniye bakarsan metrelerce ileride oluyorsun ve virajı kaçırabilirsin. Önündeki bir engele takılabilirsin. Hiç şakası yok. Full profesyonellik ve ciddiyetle sürüyorum motosikleti. Gerçekten Hayabusa'ya saygım sonsuz. Onunla şakalaşmak, makalaşmak gerekmez. Yani tabii ki keyif alacağız ama Hayabusa'ya da saygısızlık etmememiz lazım. Gerçekten gergin bir şey.
Bu ne abi ya?
<laughs> Bir bilsem <laughs> ben de çözemedim daha.
Allah Allah kadar.
<laughs> Sağ ol, sağ ol kanka. Hadi görüşürüz. Herkesin baktığı, güldüğü, beğendiği motosiklet. <laughs> Işınlanmışsın gibi bir şey Hayabusa sürmek gerçekten. Abi böyle bir şey olamaz ya. O kadar motosiklet sürdüm. Bu çok enteresan ya. Ve işin garibi ne biliyor musun? Bu kadar büyük gözüken bir motosiklete bindikten beş dakika sonra alışmak. Çok garip ya. Şimdi arkadaşlar, huh, Hayabusa'da şöyle bir şey var. Bu makine artık Gen üç, yani çok akıllı. Artık sizin sokakta gördüğünüz bu renkte veya işte iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Hayabusa'lar her şey var. Yokuş iniş desteği, yokuş kalkış desteği, on kademeli traction kontrol, üç tane sürüş modu, lift kontrol, wheelie kontrol, yani işte gördüğün gibi ne kadar yattığımı gösteriyor bak. Onu bile görebiliyorum şu anda ekrandan, ortadaki açıdan. Acil fren ikaz lambaları, sayabileceğim bir sürü özellik. Yani artık çok akıllı. O yüzden tekniğe girmiyorum. Yani makinede olabilecek her şey var. Gördüğün gibi cruise kontrol. Peki bu ne tarz bir motosiklet Suzuki Hayabusa artık? Yani touring desen, sport touring desen bilemiyorum. Racing desen E, touring de uzun yolda çok rahat yapıyorsun vesaire derken bence bu böyle bir hyperbike, yani içinde her şeyi barındıran, her şeyi yapabildiği bir motosiklet Suzuki Hayabusa. Motor bloğuna gelmek istiyorum. yüz seksen yedi beygir dedim. sıfır yüzü üç saniye arkadaşlar. Eğer iyi tutunursa lastiklerle üç saniyenin de altında, şakası olmayan bir motor bloğu var. Bu motor bloğu o kadar iyi ki arkadaşlar, o kadar dayanıklı ki zamanında üretildiğinde Amerika'da pilotlar jet ve küçük uçaklar için motor bloğunu söküp farklı üzerinde denemeler yapmışlar, incelemişler. Aynı zamanda Amerika'da da ve dünyada da en çok modifiye yapılan beş yüz altı yüz beygirlere çıkabilen, hatta siz de görmüşsünüzdür Turbo Hayabusa diye. İşte en dayanıklı motor bloklarından biri arkadaşlar. Tam bir mühendislik harikası Suzuki Hayabusa o konuda. Buna da değinmeden geçmek istemiyorum. Arkaya nasıl tutmuyor görüyorsun değil mi? Gerçekten bu motorun hissettirdikleri çok başka. Anlat anlat bitmez yani. Yani hala korkuyorum ama bir o kadar da güven veriyor makine sana. Bir önceki jenerasyonu sürdüğüm için rahatım yani. O çok daha zordu arkadaşlar. T C'si yoktu. Bazen hala o videoyu açıp ya iyi cesaretmiş yaptın ne diyorum kendi kendime. Gerçekten belki şimdi olsa sürmek istemezdim o kadar tehlikeli bir motosikleti. Elektronik desteği olmadan. Şimdi aralardan nasıl geçiyor onu tam şu anda ezberleyemedim. Mesela şuradan geçerken acaba egzozları bariyere veya arabaya sürter miyim diye düşünüyorum ve deniyorum. Galiba sürtmedim. <laughs> Nasıl yanlıyor? Birinci viteste yana. <laughs> Makineye bindiğinden beri yani her yeri premium hissediyor. Birazcık ben tabii sürdüm video açmadan önce ama böyle ayaklığı açarken bile o kaliteyi hissediyorsun. Şu anda tam bir Fiat Egea parası arkadaşlar. bir milyon üç yüze falan bu makineyi alabiliyorsun. Aklında varsa eğer seçimini yap. Ya bir Fiat Egea yirmi dört model. Tabii asıl bombayı söylemedik. Up ve down quick shifter var. Benim debriyaj şeklime bakma amele gibi. Ben hala biraz eski kafayım o konuda. Abla yol veremedim. Çok özür dilerim. Arkamdaki araba durmayacak gibiydi. Ben eski kafa olduğum için debriyaj çekmeyi seviyorum. Bulutların üzerinde gidiyor gibiyim gerçekten.
Çok enteresan bir makine ya. Abi yemin ederim kendimi Doğan gibi hissediyorum motorun üstünde. Yani atmaca gibi, Şahin gibi, neyse artık ya. Çok enteresan bir makine. Çok enteresan bir makine ya. <laughs> Frenleri falan acayip olay bu arada yani. Hala bu senelerde böyle analog olması çok hoşuma gidiyor. Ben gerçekten dijital değilim, analogçuyum ve analog göstergeye bayılıyorum abi ve Hayabusa'ya da çok yakışmış gerçekten. Ben en çok ağırlığından korktum ya. iki yüz altmış beş kilo civarlarında olan bir makineyi tutabilir miyim, edebilir miyim, acaba yorar mı diye de. Ya bir makine hiç mi hissettirmez ya? Bak o kadar düşük gidiyorum ki şu anda. Kendi gidiyor makine yani. Bak şimdi ışınlanacağım, izle bak. Abi gitmek istediğim yere çok hızlı gidiyorum ya. Ben bu kadar istemiyorum ya. Yani bakıyorum, gaz çeviriyorum ve çok az gaz çeviriyorum. <laughs> Bu kadar, bu kadar değil ya. Tabii ki de gaza getiren bir motosiklet. Çevreden çok sevgi görüyor gördüğünüz gibi. O yüzden gaza gelmemek lazım çok da fazla. Bu arada gaz tepkisi nasıl anlatsam, motora bindiğinden beri eğer bir Hayabusa sürersen beni anlayacaksın. Şu olay var ya, o kadar pamuk gibi ki yani bu kadar agresif bir modda sürüp bu kadar böyle bu kadar gücü gaz koluna ve bana bu kadar soft yansıt, bana bu kadar yumuşak yansıtmak çok garip gerçekten.
<laughs> Eyvallah eyvallah, sağ ol. Seninki de çok güzel. <laughs> Yazılımlı mı? Eyvallah, yazılımlı mı seninki? Eyvallah, sağ ol, dikkat et. Herkesin dikkatini çekiyor. Herkes oynamaya çalışıyor işte. <laughs> Kazasız belasız, dikkat et kendine. Eyvallah, sağ ol. Bununla şu anda Ankara'ya gitmek isterdim. <laughs> Ankara'ya doğru sürmek isterdim gerçekten. Ve bugün Suzuki Hayabusa Gen üç sürdük. Bu tasarım gerçekten çoğu kişinin gözüne hitap etmiyor. Çoğu kişi de çok seviyor. Ama aerodinamik konusunda bir numara diyebilirim. Adamlar gerçekten düşünmüş. Şimdi şu ceketimi falan çıkarıp size öyle konuşacağım. Sesini duyalım mı?
Yok abi yok.
Ni Duyalım ya.
Duyalım duyalım. Duyalım abi.
Abi ben korkuyorum.
Abi dur ya, fotoğrafını çekeceğim.
Gel gel, kaçma buraya, gel yakında gel.
Benim...
Yo, yakında gel gel.
YouTube kanalım falan var mı?
Neyi? Var.
YouTube kanalı falan. Ne?
Gel gel.
Yok abi ben şey ağlıyorum duyar duymaz.
Tamam ağla gel, egzoz yok ama.
Orijinal.
Abi siz zaten kendisi egzoz.
Allah! Allah! <laughs> Nasıl?
Çok iyi abi ya.
Abi ben de bir şey yapayım mı?
Ne?
Ben de bir şey yapayım mı?
Gaz mı?
Yok.
Ne yapacaksın?
Teker.
Ha- hadi yap ama motorun uzağında yap. Aman bir şey bir şey olur şimdi.
Harbiden abi.
<laughs> Şurada yap. Motordan açıl.
Abi benim abi.
<laughs> Oo! Oha, iyi yapıyor ha.
Ben, abi ben de yapıyorum. Bir dakika, ben hayır, gör, görürsem bir dakika.
Tamam peki siz benim yaptığımı yapabilir misiniz? Gelse. Tamam gel be. Sen bunu yapabilir misin? İzle beni. İzle beni. Oh. Hadi.
Ben yapamam da bu yapar.
Güzel.
Abi bak biz de şu merdivenden indik.
Tak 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 tak. Sen bunu yapabilir misin? İzle. İzleyin abi. İzle kardeşim, izle.
Ya çocuklar çok tatlıydı bu arada. Bak bu kadar büyük bir doğanı durdurmak için ön tarafa tabii ki Brembo üç yüz yirmi milimetre kocaman çift diskimizi de koymuşlar. Yani bana hitap etmiyor. Bir gün Hayabusa sahibi olmak ister miyim? İstemem. Tadını aldım. Ama gerçekten çok enteresan makine. Eğer çok zengin olsaydım bir tane Hayabusa'm belki olurdu ama beni birazcık korkutan bir makine. Bu kadar hızlı gidip bu kadar rahat hız yapabilen ve bu hızı hissettirmeyen bir makine gerçekten çok iyi bir karakter. Nasıl diyeyim? İyi bir bilgelik isteyen bir makine. Ben ona sahip değilim. Bu makineyi alırsam gazlamak isterim. O yüzden dikkat etmek lazım. iki yüz altmış dört kilo bir doğandan bahsediyoruz. Gerçekten gidiyor eyvallah ama durması sıkıntı. Ne kadar fren olsa da çıktığın hızlar çok yüksek hızlar. iki yüze iki yüz elliye ne ara çıktığını sana hissettirmeyen bir makine. Gaz tepkileri çok anlık, çok ani hızlanıyorsun. Aerodinamisi çok iyi, çok az rüzgar yiyorsun. Süspansiyonları çok başarılı. Bu sayede yaptığın hızın gerçekten yarısını hissediyorsun. Yavaş yavaş gidelim. Motoru bir dışarıdan gördük. Motoru teslim etmeye gidelim. Teslim ederken de birazcık sohbet edelim. Size birkaç bir şey daha söyleyeceğim. Bu makinenin çok enteresan bir hikayesi daha var. Şimdi doksan dokuz yılında Hayabusa Super Blackbird'ü yemek için, yenmek için çıkıyor ya ortaya. Ulan makine şimdi üç yüz kilometreden hızlı gidiyor yani. Saçma sapan bir gücü sahip. Sonra millet bakıyor, bu çok mantıklı bir şey değil. Markalar diyor ki yazılı olmayan, aralarında yazılı olmayan sözleşme yapıyorlar. Kawasaki, B M W, Honda, o bu şu diyor ki ya diyor bu nasıl bir makine diyor, bu böyle olmaz diyor. Biz bunu devleti falan araya katmadan kendi aramızda bir sözleşme yapalım diyor. Bu Hayabusa'nın ilk jenerasyonundan doksan dokuz senesinden sonra centilmenlik sözleşmesi denilen bir olay çıkıyor arkadaşlar ortaya. O da artık üretilen makinelerin iki yüz doksan dokuz kilometre hızla sabitlenmesi eko'ya dayalı olarak, yani elektronik beyin artık iki yüz doksan dokuzda kilitleniyor ve makinenin gidebilecek kapasitesi olsa dahi gitmiyor. Ve tüm markalar bu kurala uyuyor. O yüzden iki doksan dokuz yapan makineler iki doksan dokuzda kilitlenmesinin sebebi aslında bu Hayabusa'nın ilk çıkarttığı ilk jenerasyon Hayabusa'sı yüzünden tamamen bir centilmenlik sözleşmesi. Tabii ki E Q'ya, yani beyne müdahale edilerek bu limitler kolayca kaldırılabiliyor ama dünya üzerinde de böyle bir sözleşmeye vesile olmak da Suzuki için gerçekten bence enteresan bir marka hikayesi. Güzel bir video oldu. Kanala bu kadar değerli bir motosikleti, koleksiyonluk bir motosikleti kattığım için çok mutluyum. Beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutma. Hayabusa hakkında görüşlerini merak ediyorum. Sana neler hissettirdi bu video? Hayabusa nasıl bir motosiklet? Bir yaz bakalım ve abone olmayı lütfen unutma. Eğer Hayabusa Vol üç istersen de yaparız. Boş bir vakitte şöyle bir pazar sabahı bu makineyi alıp aslında İstanbul turu yapmak aşırı isterdim. Ya var ya, ben o ilk makineyi T C S falan nasıl sürmüşüm enteresan ya. bin üç yüz kırk C C yüz seksen yedi beygiri bir makine. Çok acayipsin Hayabusa.
Sapıtık gidiyor ya. Mantıksız gidiyor yani. Arkadaşlar Hayabusa bu şekildeydi. Sürdük, eğlendik. Herkesin dikkatini çekti motosiklet. Gerçekten trafiğe bir keyif kattı diyebilirim. Siz de bana destek olup izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ben de birazdan motoru teslim edeceğim. Kanaldan bir geniş Hayabusa da geldi ve geçti. Trafikte keyif aldığımız bir video oldu diyebiliriz artık. Videoyu sevdiğinizde eşinizle dostunuzla paylaşın ve Hayabusa sevgisini herkese aşılayalım. Çok enteresan bir videoydu. Kısa ama güzel oldu. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.